Milli Eğitim Bakanlığı kendi sitesinde çok güzel çalışma fasikülleri, testler ve konu anlatımlı metinler hazırlıyor. Bu çalışmada yine Milli Eğitim Bakanlığımızın kendi sitesinde yer alan 5. sınıf 1. ünite çalışma fasikülümüz matematik dersimizin. Şimdi bazı arkadaşlarımızı biliyorum. 5. sınıftan daha yüksekte olan arkadaşlarımız var. Onlar da ya hocam biz işte 7. 6. 8. sınıftayız. Neden 5. sınıf sorusu çözüyoruz demesinler lütfen. Ne kadar çok geriye dönük sorular çözersek, ne kadar çok tekrarlar yaparsak o kadar kafamızdaki bilgiler pekişecektir arkadaşlar. Tamam. Bundan dolayı çalışmanın, tekrarın asla zararı olmaz. Şimdi 5. sınıf 1. ünite çalışma fasikülümüz ve matematik sorularımız hayırlı olsun. Şimdi şu kısımda hemen şuradan kalemimi de alayım. Şimdi hepimiz bakacak, şöyle böyle iyi gözükmüyor şu şekilde. Şimdi arkadaşlar diyor ki doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yapınız diyor. Şimdi okunuşu 78 milyon 100 bin 100 olan sayı şu şekilde midir?
Hayır hocam.
Hayır.
Hayır değil mi? Buradaki verilen rakam 78 milyon 100 bin 10 verilmiş ama bize ne diyor? Bu kısma 100 olarak verilmiş değil mi? Bundan dolayı bu evvela hemen yanlış. Bunu bir işaretleyelim. Şimdi 15 milyon 685 bin 125 sayısının milyonlar bölüğünde 156 sayısı vardır. Doğru mudur, yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış hocam.
Milyonlar bölüğünde ne var? Ne var? 15 var değil mi? Yani şu kısım milyonlar bölüğüydü. Bu da yine yanlış. Furkan ses, mikrofonda bir sorun var, onu düzelt. Şimdi 23 milyon 705 bin 462 sayısının binler basamağındaki rakamın basamak değeri 5000 midir arkadaşlar? Bakın bakalım.
Doğru.
Evet. Şimdi şura binler basamağımız nere öncelikle?
Doğru.
5 rakamı değil mi? Zaten binler basamağı dediğine göre burada da 5 rakamı olduğu için bu 5 çarpı 1000 sonucumuz 5000. Tabii ki bu da doğru. Okunuşu 8 milyon 12 bin 26 olan sayı 8 basamaklı mıdır sizce?
Yanlış.
Kaç basamaklıdır?
Yanlış hocam. 7.
7.
7 basamaklıdır değil mi? Yanlış. 8, 5, 2, 0, 4, 1 rakamlarını kullanarak oluşturulabilecek en büyük tek sayı 854.201 sayısı mıdır arkadaşlar?
Doğru.
En büyük dediğine göre ne yapıyorum? Buradaki rakamları yukarıdan aşağı en büyükten en küçüğe doğru tıpkı buradaki gibi yazmam lazım. Öncelikle bu en büyük sayımı oluşturur. Tek sayı dediğine göre de şuraya bakacağım. 1 ile bittiği için tek sayı oluşturacağım. Evet, bu da doğrudur. Şimdi geldik arkadaşlar üslü ifadelerimizin değerlerini bulmaya. Şimdi Emirhan, şu ifade matematiksel olarak ne demekti?
3 tane 7'nin yan yana yazılıp çarpılması hocam.
Harikasın. 3 tane 7'nin yan yana yazılıp çarpılması demekti değil mi? Hemen ekrana bakacağınıza parmaklar oynasın lütfen. Hemen çarpalım 3 tane 7'yi. 7 çarpı 7 çarpı 7.
Hocam 7 kere 7 49.
49 çarpı 7'yi bulalım hemen. Ben yapmıyorum, siz yapıyorsunuz. Hadi bakalım.
147.
He?
147.
Şimdi 49 ile 7'yi çarpalım.
Ana, yanlış yapmışım ben.
7 kere 9 63, elde var 6. 7 kere 4 28. 6 da eklediğimizde nasıl Berkay bu sonucu buluyorsun sen?
Hocam 3 eklemişim oraya ya. 149 ile 3'ü çarpmış. Ay 49 ile 3'ü çarpmış.
7 kere 9 63. Elde var 6. 7 kere 4 28. 6 eklediğimde 34. 343. Bunun sonucu 343. Hemen şurayı sildim. Şurayı sildim. Şimdi şu ifadeyi bana Tuğra söylesin. Tuğra, bu ifade nedir? Matematiksel olarak şu ifade.
Bir de
Şu ifade.
11 üssü 11 üssü 2 hocam.
Tamam, bunun okunuşu ne demektir? Nedir bu 11 üzeri 2?
Evet. Yapayım hocam işlemi.
2 tane 11'in yan yana yazılıp çarpılması demek değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
11 çarpı 11.
Evet.
Hemen çarp bakalım. 11 çarpı 11'i hemen çarpın.
21.
21.
121 değil mi? Aferin Furkan.
Evet.
Şimdi geldik şuraya arkadaşlar. Hemen şunu da silelim. Maşallah becerileriniz gelişmeye başlıyor değil mi? Farkında mısınız?
Hocam
Şimdi Zeynep söylesin bunu da bize. Zeynep, şu matematiksel olarak ne demek?
8 üstü 2. Yani iki tane 8'in yan yana yazılıp çarpılması.
2 demek. Çözümlemesini söyle. 2 tane 8'in yan yana yazılıp çarpılması değil mi? 8 çarpı 8. Kaç? 8 kere 8 kaç?
64.
64. Harikasınız. Bunu hemen sildim. Şu kısma geldim. Bu kısmı Berkay söylesin. Berkay.
3 tane 4'ün yan yana yazılıp çarpılmasıdır.
Harikasın. 4 çarpı 4 çarpı 4 değil mi? 4 üzeri 3'ün 4, 3 tane 4'ün yan yana yazılıp çarpılmasının sonucu ne olur? 4 kere 4 16.
4.
16 kere 4
64.
64. Hemen sildim şurayı da. Normal silgilerimiz daha iyi siliyor değil mi buradaki silgiden? Şimdi 1 üzeri 2 ifadesi ne demek?
iki tane birin yan yana yazılıp çarpılması.
Burada üslü ifadelerde bir kuralımız vardı arkadaşlar değil mi? O kuralımız neydi? Eğer taban sayımız 1 ise üslü ifademiz ne olursa olsun taban sayımız 1 olduğu için sonucum şöyle bir 1'e işaretli. Yani şu ne demek? İki tane 1'in yan yana yazılıp çarpılması. Hemen çarpalım. 1 kere 1 eşittir 1. Burası da 1 demek. Hemen sildim bunu da. Peki şimdi şu kısma geldim. Yine bu kısımda da pratik bir bilgiye ihtiyacımız var. Onu da yine geçen dersimizde görmüştük arkadaşlar değil mi? 10 üzeri 3. Şimdi ne demiştim? Size hatırlayın. Bunu kırmızıyla yapalım. Şimdi dedik ki onu üslü ifadelerde onun katlarını çarparken üslü ifadenin değeri kadar birin yanına 0 koyalım demiştik değil mi? Şimdi 1 yazdım. Üslü ifadelerde kaç tane üslü ifademizin değeri ne burada?
3.
3 mü hocam?
3 değil mi? 1'in yanına 3 tane sıfır attığım zaman sonucu bulacağım arkadaşlar. Değil mi? Bunun sonucu 1000. Aynı zamanda matematiksel olarak da ne yapıyorduk? 10 çarpı 10 çarpı 10. 10 kere 10 100. 100 kere 10 tabii ki 1000'i yapıştıralım arkadaşlar. Değil mi? Şimdi geldim buraya, geldim buraya. Burada ne varmış? Burada şu varmış. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinde zihinden yaparken kullandığınız stratejileri yazınız diyor. Şimdi geldim, şöyle saçımı da bir düzleyeyim değil mi arada bir? Şimdi geldim buraya, yuvarlama konusuyla doğrudan bir ilgisi var bunun. Daha önceki sınıflarda yuvarlama konusunu görmüştük. Bir dakika. Yuvarlama konusunda zihinden çarpma. Emirhan, ekrana bakıyor musun Emirhan? Zihinden çarpma yöntemlerini bulmuştuk.
Bakıyorum hocam.
Şimdi burada 57 ile 41'i nasıl yaparız? Normalde şöyle de yaparız ama zihinden yapma metotlarımız vardı, stratejilerimiz de vardı değil mi? 7 ile 1'i toplarız 8, 5 ile 4'ü toplarım 9, sonucum 98 olur. Fakat yuvarlama konusunda görmüştük, hatırlayın, onluğa yuvarlamada özellikle. Ne yapıyorduk? Şu birler basamağımız 5'ten büyükse bunu 60 yapıyorduk değil mi? Artı diyorduk. Şimdi burada 41, yine birler basamağımız 5'ten küçük olduğu zaman birler basamağını sıfırlıyorduk. Diğer onlar basamağını aynı yazıyorduk. Şimdi direkt bunu toplayabiliriz. 60 ile 40'ı direkt topladığımızda sonucum 100 olur değil mi? Bu tahmini sonuç tabii ki. Gerçek sonucum 98. Arasında iki fark var. İki fark var. Şimdi şurayı Berkay yapsın bakalım. Buradaki kullandığımız stratejiye göre. Hadi bakalım Berkay, yuvarlama stratejisini kullanalım.
Tamam. 80
Evet, burayı 80 yaparız.
79 80
Eksi derim. Şurayı
40.
40 yaparım. Harikasın. Eşitlediğim zaman ne olur? Sonucum 40 olur. Fakat bu 40 tahmini sonuç.
Bu 40 tahmini sonucum.
Gerçek
Buradaki gerçek sonucum ne olur?
43.
79'da 43 olur değil mi? Harikasınız. Şimdi geldim buraya. Diyor ki soruyu çok iyi okuyalım arkadaşlar. MEB tarafından Milli Eğitim İstatistikleri, şöyle ekranımı biraz küçülteyim çünkü şeye geliyor. MEB tarafından diyor, MEB tarafından Milli Eğitim İstatistikleri Örgün Eğitim 2018-2019 verileri açıklandı. Buna göre Türkiye'de okul öncesi, ilköğretim, ortaokul ve ortaöğretim kurumlarında tamı tamına arkadaşlar 9.394.125'i erkek, 8.714.735'i kız olmak üzere 18.108.860 öğrenci örgün eğitim almaktaymış. Şimdi bize bunların neyini istiyor? Kız ve erkeklerin rakam olarak yazılışını istiyor. Şimdi kız öğrencilere bir bakalım. Kız öğrencilerimiz neredeydi? 8 milyon şu kısmın rakam olarak yazmanızı istiyorum. 8 milyon şu kısmın şu şekilde rakam olarak yazalım bakalım. Haydi bakalım. 8.714.735.
Yazdım hocam.
Buraya ne yazalım? İlk rakamımız bölüğümüzü söyle bize. Milyonlar bölüğümüzde ne var?
8.
8 var. Devam et.
714.
Evet.
714 hocam.
Evet. 714.000. Şu kısım ne?
715.
Zeynep sen
715.
735.
735 değil mi? 735. Bu rakamımız ne oldu? 8.714.735 oldu. Değil mi? Geldim erkek öğrencilerimin rakamına. Şurayı hemen silelim sevgili arkadaşlar. Erkek öğrencilerime bir bakalım. Erkek öğrencilerimde 9.394.125'i erkek. Şuradan başlıyor. Hadi bakalım.
Yazdım hocam.
Yazdım hocam.
Furkan söyle, milyonlar basamağın bölüğünde ne var?
9 milyon 1200
9 milyon 394 bin 394 bin
125.
100.
125 125. Şimdi erkeklerin de rakamı bu. Biraz daha kolaylık olması için de şuralara nokta koyabilirim. Değil mi arkadaşlar? Şimdi toplam öğrenci sayımıza bir bakalım. Toplamımız kaçmış? Toplam 18 milyon 108 bin 860 öğrenci. Hadi bakalım hemen yazalım. Milyonlar bölüğündeki rakamı söyleyecek olan var mı bana?
Ben
Bir dakika hocam.
Söyle bakalım.
18.
18 değil mi? 18 milyon 18 milyon 108 bin 108 bin 860 860 yazının güzelliği için lütfen kusura bakmayın.
860.
Burada böyle yazılıyor. 18 milyon 108 bin 860 toplam öğrenci sayısı.
Hocam benim yazım daha kötü.
Emirhan'ı çıkardığımızda 18 milyon 108 bin 859 kalıyor değil mi? Siz de
Hocam ama siz tersten başladınız.
nasıl?
Toplamaya tersten başladınız.
Ama biz
Bir daha söyle. Burada şuradaki rakamın içerisinde sizler de varsınız arkadaşlar. Tamam. Geldik şuraya. Yine bir ne var? Bir bu şekilde sorumuz var. Şimdi bir çiftlikte 289 koyun varmış. Çiftlik sahibi bu koyunların her birine günde 22 kilogram yem vermekteymiş. Buna göre bir günde toplam ne kadar yem ihtiyacı olduğunu tahmin edelim. Daha sonra tahminimiz ile gerçek değeri karşılaştıralım. Aradaki farkı bulalım. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Emirhan bir şeyle meşgul olma lütfen. Şimdi bir tahmini olan var mı? Hangi işlemi yapacağımıza dair burada? Yani ne diyorsun?
Ben
Var mı söz almak isteyen?
Ben
Söyle.
tahmini sonucu bulmak için ilk önce onluğa yuvarlayıp çarpacağız.
Evet.
Sonuç 5800.
Evet. Aferin. Çok güzel. Sonucumuz 5800. Şimdi geldim şuraya arkadaşlar. Şimdi burada Zoom'da 40 dakika sorunumuz olduğu için yani her bir soruya çok vakit harcama imkanımız yok.
Evet hocam.
Ondan sonra bundan dolayı biraz hızlı geçiyorum. Ondan sonra eğer kafaya takılan herhangi bir şey olursa ekstra dersler yaparız. Onlarla ilgili not alın lütfen. Tamam. Özel.
Öğretmenim biz de aynısını bulduk.
He?
Buldum. Ben buldum.
Biz de aynısını bulduk.
Evet Hüseyin kardeşim. Teşekkür ederim. Şimdi
Hocam, hocam ben
Öğretmenim.
Hocam.
ilk baştakini söylemek istiyorum.
bir daha söyle, anlamadım.
İlk baştakini söylemek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi aşağıda verilen sayılar ile bu sayılara karşılık gelen üslü ifadeleri eşleştirelim bakalım. Şimdi
Hocam en sonunki.
bir dakika. 9 ifadesinin üslü ifadelerde karşılığı nedir?
Pardon hocam.
3 üstü 2.
3 üzeri 2 değil mi?
İkincisini ben söyleyebilir miyim?
3 üzeri 2 ne demekti? 3 çarpı 3 demekti. Bu da 9 demekti.
9.
Peki 8 rakamını kim söylemek ister bana?
Ben söyleyebilir miyim?
Berkay söylesin.
Hocam 2 üzeri 3 hocam.
Evet, 2 üzeri 3. Aferin. Yani 2 üzeri 3 demek ne demek? 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. Bu da 8 yapıyor. 25'i Furkan söylesin.
Hocam Furkan yerine ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
En sonunki hocam.
Evet, 25'inki de yine 5 üzeri 2 değil mi?
Hocam
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ben söyleyebilir miyim?
Kim söyleyecek? Söylemek istiyor.
Ben hocam.
Ben.
16'yı Berkay söylesin.
Hocam.
4 üzeri 2 hocam.
Evet. Hiç söz almayanlar Tuğra var. Biri söylesin. Bir. Tuğra bir. Birinki hangisi?
Hocam,
Zaten tek kaldı. Bu değil mi?
Bir dakika hocam yap.
Zaten şöyle, taban sayımız üslü ifadelerde 1 ise üslü ifademizin değeri kaç olursa olsun sonucumuz her zaman 1 oluyordu. Bundan dolayı 1'inki 1 üzeri 3'tür arkadaşlar.
Evet hocam.
Şimdi geldim şuraya. Aşağıda verilen bulmacayı soruların cevabı olan rakamların okunuşunu kullanarak doldurunuz. Ejder burada mısın Ejder?
Biri ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Ejder söyle bakalım. Biri, Ejder hiç söz almadı. Şunun okunuşu nedir? Pardon, 498 milyon 21 bin 273 sayısının milyonlar basamağındaki rakam kaçtır? Ejder.
498.
498. Değil mi?
Evet öğretmenim.
Okunuşunu kullanarak doldurunuz diyor. Burada bir yanlışlık var galiba.
Hocam ama sığmıyor.
Evet, burada bir yanlışlık olmuş.
Okunuşunun milyonlar basamağındaki denk rakamı bulalım. Ne var? Şuraya sığabilecek 8 var değil mi? Bunu yazalım. Ne yapalım? Şuradaki 8'i yazalım. Burada bir yanlışlık var ama biz neyse şunun üzerinde yapalım.
Hocam 9'da oluyor.
109 da oluyor, evet. 132.043 sayısının binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır?
Ben söyleyebilir miyim?
Evet.
132 bin.
Bir daha söyle.
132 bin.
Evet. Binler basamağındaki hayır. Binler basamağı hangisi?
Ha, pardon 2000.
Evet. 2000. Şurası 2. 1. Bu arada burası 8'miş. 9 da olabilirdi ama. Gerçi 9 da olsa yine buraya K harfi gelmişti. Üçüncüye bakalım. 17.015.312 sayısının binler bölüğündeki sayı kaçtır? Binler bölüğünde kim cevap vermek ister?
Hocam ben
Hüseyin cevap versin.
Hocam 0 15 yani 15.
15 değil mi? Şu şekilde 15 harikasın. 7, 11, 15, 19 sayı örüntüsünün 6. adımındaki sayı kaçtır? Şimdi hemen şöyle yapalım bir dakika. Örüntüyü belki unutan arkadaşlarımız vardır aramızda. Kısaca anlatalım. Örüntü demek ne demekti arkadaşlar? Belli sayıların, şekillerin ve nesnelerin belli kurallar halinde dizilmesine matematikte örüntü diyorduk. Şimdi burada nasıl ilerleyen bir örüntü var? Gördüğünüz gibi 7'den atladığına göre 4 4.
Dörder dörder. Dörder dörder.
11'den 15 atladığında 4. Burada da yine 4. Yani dörder dörder ilerleyen bir örüntümüz var. Şimdi ilk 4 örüntümüzü kendi verdiği için 5. örüntümüz ne olur burada Hüseyin?
27 hocam. 6. ama 5.
Tamam, 5.'yi söyle önce.
20
5.'yi söyle.
23. 23.
23 olur değil mi? 6.'yı da bize Berkay söylesin. 23,
27 hocam.
27. Evet. Burası da 27 oldu. Şimdi bu arada